Merhaba değerli izleyiciler. Bu bir mafya hikayesidir. Ben Fadil Kara. İnançlı bir hırsızın felsefesi önce parayı çalmak, sonra çoğaltmak ve istediği makama ulaşınca da çaldığı parayı borç almış gibi mağdurlara iade etmekmiş. Böylece de günahından muaf olacağına inanılmış. Benim mafya felsefem ise bu anlamda şöyle sıralanıyor. Önce bir yolunu bulup parayı kazanmak, ardından günahkar para ile insanlara yardım ederek günahlardan arınmak. Yani yokluktan dolayı olayı kadere bağlamak. Kısaca kendimizi kandırmak. Hadi şimdi olaya baştan başlayalım. Yıl 975. Duygusallığıyla meşhur Mart ayı. Göç etmiş annem babam yurt dışındayız. Kalu beladan geldim. Gözlerimi fakirliğe çare arayan bir ailenin son üyesi olarak oradaki devlet hastanesinde dünyayı açtım. Bir ablası ve bir şişman abisi olan sapsarı bir çocukmuşum. O dönemlerde fotoğraf makinemiz olmadığı için hakkımdaki rivayetler şöyle sıralanıyor. Uzun saç, sessiz, kız güzeli, kendi halinde yemekle arası yok ve masa altlarında oyun oynayan bir bebek. 7 yaşıma kadar olup bitenden amcamın hadiseleri dışında pek bir şey kalmadı aklımda. Neden amcam? Çünkü amcam iri yarı bir herifti. Bizim eve geldiğinde ağabeyimi de beni de çok sevdiği için hep dişlerdi. Biz de onun ısırmalarına dayanamadığımız için, ki böyle de çocuk sevilmez ki kardeşim, yamyam mısın nesin? Kaybolanın altına gizlenirdik ve o gidene kadar da oradan çıkmazdık. Çok da uyuyakaldığımız olmuştur bu sebeplerden dolayı kaybolan altlarında. Fazla değil, kısa zaman sonra da trafik kazasında kaybettik rahmetli amcamızı. Büyümüştüm, okul çağım gelmişti. Birinci sınıfta tahsil hayatıma başladım. İlkokulla alakalı kale alınabilecek bir şey yaşamadım. Ortaokulda ise bir spor merakı aldı beni ve babama rica ettim. Karate salonuna yazıldım. Artık hem okuyor hem yoksulluktan dolayı bir atölyede ütücü olarak çalışıyor hem de arda kalan zamanımı spor yaparak geçiriyordum. Çocuktum. Her çocukta da olduğu gibi benim de büyük hayallerim ve büyük aşklarım vardı. Önce aşklarımdan bahsedeyim. 13 yaşında Şponi adında bayan öğretmenime ve aynı zamanda Yeşilçam filminde gördüğüm çirkin bir kadına aşık olmuştum. Öğretmenim ablam, sanatçı da annem yaşındaydı olsa gerek. Ama her ne olursa olsun ben fena kapılmıştım onlara. Dolayısıyla dikkat çekmek için her gün okula saçlarımı limonla, yüzümü gözümü de kremle parlatarak giderdim. Aşık olduğum öğretmenim ise bakımımdan oldukça memnundu ki beni her gördüğünde başımı okşardı ve ben mutlu olurdum.
Ama bir gün dünyam başıma yıkıldı ve o kötü an. Öğretmenim ve hayallerimin kadını Şpuani beni başka bir öğretmen arkadaşıyla aldattı. Onları birlikte bara giderken gözlemledim. Dünyam başıma yıkıldı. Artık hayatıma başka bir aşk girmeyecek kararını almıştım. Hırslıydım ve öfkeli. Olan oldu. Günlüğümü yırttım ve kendimi sigaraya verdim. Şpuani'yi de bir daha görmemek üzere onun verdiği ders saatlerine katılmadım. Bu süreç içerisinde de edindiğim birkaç sadık okul arkadaşlarım vardı. İsmail, Menderes, Ayvolkan, Yozgatlı, Önder ve Seruti. Derdimi onlarla paylaştım. Takma kafana, bu da geçer arkadaş gibi teselliler aldım. Avundum. Zaman akıp geçti. Okul çağım sona erdi. Dolayısıyla artık kendi ayaklarım üzerinde durabilme zamanım gelmişti. Evden ayrıldım. Elimde avucumda olanla gittim. Ancak bir odası olan 20 metrekare ev tutabildim. Evde eski kiracıdan kalma bir çekyat vardı. Camları gazeteyle kapattım. Babamın sadık dostlarından Fevzi amca sağ olsun bana bir eski dolap, ablam eski bir halı, rahmetli babam bir televizyon, ağabeyim de eski bir bilgisayar hediye etti. Yani kısaca evi eskiyle püsküyle iyi kötü donattık. Sıra geldi artık çalışıp evi geçindirmeye. İlk olarak sabit mesaili işime bir tavuk firmasında start verdim. Burada bol bol tavuk yoğurdum. İşim de iyi olduğundan satış bölümüne terfi ettim. Artık bir tezgahtardım. Süreç içerisinde büyükbaş hayvanlar gelmeye başladı. Bunları parçalayıp satmak zorundaydım. Güçlü olmama rağmen çok ağırlardı. Onları taşımakta zorlanıyordum. Dolayısıyla bir gün hayvanlardan birini kaldırırken zavallı ben belimi incittim ve hastanelik oldum. Akabinde patronum da işime son verdi. Ters gidecek ya, sanki herkes iflas etmiş veya kimselerin işçiye ihtiyacı yokmuş gibi neredeyse tüm Viyana'yı dolaştım ama iş bulamadım. Kira, su, elektrik ve borçlar bir hayli birikmeye yüz tutmuştu. Hatta elektriğim kesilmiş ve gaz lambası kullanmak zorunda kalmıştım. Yani şehirde iyi öğrendim köy hayatını. Çareyi bir Türk vatandaşı olarak meşhur kara borsacılıkta aradım. Tecrübedar olduğum et mamulleri ile ilgili ev ev dolaşarak seyyar hamsi ve hindi satışlarına başladım. Günler ilerledi, haftalar birbirini kovaladı derken sermayemi yükselttim. Tüm sermayemi de kullanarak hurda bir stajın araç aldım. Bagajına da 25 kilo hamsi ve 25 kilo hindi yükledim. İşimi ilerletmiş, satışlarım çok iyi ilerliyordu. Ta ki yine bir gün tüm sermayemle alışveriş yaptığım dönüş yolundan karşımdan gelen bir aracın yanlış sollaması sonucu kendimi şarampole atana kadar. Kazada şahsım hasar görmedim. Aracım ağaca çarpmış, ben de camdan fırlamıştım. Allah korudu ama sadece beni.
Haraç gitti, mallar gitti, cep delik, parasız pulsuz, evimden 5 kilometre uzakta ben yaya kaldım. Otobüse binecek param dahi yoktu ve yürüdüm. Eve ulaştığımda ise ayaklarım o kadar şişmişti ki ayakkabılarımı bile çıkaramadım. Ama kaybıma olan üzüntümden dolayı kendimi düşünecek halim kalmamıştı. Yine eski tas, eski hamam, ayakkabı yırtık, bir gömlek, bir ceket ve bir ben kaldım. Bu da yetmezmiş gibi arabamla neden ağaca çarptım diye hükümetten para cezası aldım. Velhasıl yine kira, su, elektrik birikti. Kapıma haciz dayandı. Eve girdi, baktı alabileceği bir şey yoktu. Hadi bana eyvallah, çalışırsan maaşından keseriz dedi, gitti. Çok kötü durumdaydım ama yapabilecek de bir şey yoktu. Ertesi gün oldu. Boynu bükük yürürken ben, rüzgar ayağıma 10 TL değerinde bir para attı. Hemen eğildim aldım. Orada bu para yarım paket sigaraya denk geliyor ama yarım paket sigara satan da yok. Tam o sırada bir kumar otomatiğinin önünden geçiyordum. Dedim kendi kendime, yahu battı balık yan gider. Ve o gün ilk sefer kumara para yatırdım. Yani gittim poker makinesinin başına, bulduğum o parayı ona attım ve düğmeye bastım. Çekecek ya, sen tut kara asker. Tam 100 TL değerinde para kazandım. Belki size az gelebilir ama benim için o dönemde resmen bir servetti bu. Parayı kaptığım gibi gittim sigara aldım. Bir tane de kot pantolon. Tabi karası da yakaladık ya. Ya daha uyku girer mi göze? Git bir daha dene bak dostum, çok şanslısın diye üflüyor kulağıma şeytan. Ben de uydum. Ertesi gün yine gittim kumara. İnanmazsın belki ama şeytan haklı çıktı. Yine kazandım. Daha durur muyum? Ne kadar kumar otomatiği varsa hepsine saldırdım. Bir hayli paralar kazandım ama fulya bitti. Gün geldi veren kumar tüm paralarını geri aldı. İddialaştım onunla. Komşularımdan borç para aldım. Ama yine kumar kazandı. Ben kaybettim. Baktım olacak gibi değil. Borçlandım. Geçici olarak kumardan olan intikamımı rafa kaldırdım. Ama bu da her şey düzeldi anlamına gelmiyordu artık. Aksine her şey daha da kötüleşmişti. Çünkü artık zaten ödeyemediğim borçlarıma bir de kumar borçları eklenince tamamen battım. Anlayacağınız belimi doğrultmak yerine iyice bükmüştüm artık. Oturdum kara kara düşünürken kafamı dağıtmak için televizyonumu açtım. Kader mi tesadüf mü bilmem onu ama bir mafya filmi oynuyor ekranlarda. İlgimi çekti, izledim. Baktım arkadaş, araba desen en iyisine biniyorlar. Ev desen en iyisinde oturuyorlar. Para desen kralına sahipler. Daha ne ister insan hayatta? Düşündüm acaba biz de bu işi yapamayız mı diye. Hani ne yaptıysak olmadı. Belki bunda medet varsayımıyla dedim arkadaşlarımla bir toplanalım.
Ertesi gün hemen bir araya geldik. 6 kişiydik. Yeni fikrim olan çeteleşmeyi sundum. Olumlu cevaplar aldım. Sanki dünden razılarmış gibi. Olan oldu. Çeteyi kurduk. Ama bu işin de bir kuralı vardı. Örneğin giyim, kuşam, şekil gibi. Tabii bunlara da para gerekiyordu. Hani bizde olmayandan. Kısaca iş çeteyi kurmakla bitmiyormuş, öğrendik. Dayanışma içerisinde hepimiz, yani 6 kişi birbirimize kefil olarak bankadan cüzi bir miktar borç para çektik. Sizin anlayacağınız var olan bir yığın borçlarıma bir de banka kredisi borcu yükledim. Ve film başladı.